Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından kent geneli ve ilçelerde huzur ve güvenliği sağlamak için geniş kapsamlı asayiş uygulaması gerçekleştirildi. Asayiş Şube Müdürlüğü başta olmak üzere altmış altı ekip, üç yüz yirmi personelin katılımıyla geniş kapsamlı şok asayiş uygulaması gerçekleştirildi. Uygulamada iki bin yüz kırk beş şahıs ve iki yüz doksan altı araç sorgulanırken doksan yedi umuma açık iş yeri, seksen yedi metruk bina ve on sekiz park bahçe kontrol edildi. Yapılan kontrollerde hırsızlık suçundan yirmi yıl kesinleşmiş hapis cezası olan bir şahıs yakalanırken yirmi beş gram kokain, on bir adet ekstazi hap, bir adet pompalı tüfek ve on iki adet dolu kartuş, üç adet ruhsatsız tabanca ve dört adet fişek ele geçirildi. Yapılan asayiş uygulamasında on dört araca da idari para cezası uygulandığı bildirildi.